Geç bakayım, geç geç. Kız sen ne yapıyorsun? Ne yaptın sen, ne yaptın?
Öldü sandım anne. Başka çarem yoktu. Sonra da adamların eline düştüm.
Ne adamı yavrum, ne düşmesi. Ay sen bana aklımı mı oynattıracaksın?
Bilmiyorum ki, bilmiyorum. Abim geldi de buldu beni.
Gülsüm, bak sen şunu bana baştan doğru düzgün bir anlat bakayım. Namık dayının kimse evden dışarı adım atmayacak demesi bu yüzdenmiş demek ki.
Kim bu adamlar anne? Ne istiyorlar bizden ya?
Bilmiyorum ki yavrum. Nereden bilebilirim?
Bir an gerçekten öldüreceklerini sandım. Oğlumun kokusunu bir daha duyamayacağım diye öyle korktum ki kaçtığıma pişman oldum.
Tamam. Abine bir şey söyledin mi?
Hayır.
İyi. İyi ettin yavrum.
Gülsüm sen neredeydin? Nereye gittin sen? Deliriyordum ben ya.
Şu an o kadar komik görünüyorsun ki. Can korkusuyla odaya girişin. Ürkekçe, tedirgin. Çok komik. Çok acınası.
Gülsüm niye böyle yapıyorsun? Darmadağın ediyorsun beni. Sana çözeceğim dedim.
Çözmek mi? Bunu hala söyleyebiliyor musun ya? Sen bırak kaçıp gitmeyi falan da. Bir kez olsun herkes uyurken Abidin abinin odasına girip oğlunu kucağına almayı hiç düşündün mü? Doya doya öpmeyi, kokusunu içine çekmeyi. Sıcak yatağından kalkmak zor mu geldi? Söylesene. Kokusunu merak ettin mi? Sıcaklığını merak ettin mi? Hiç sanmıyorum. Safiye seni biliyor.
Sen mi söyledin?
Ben söyleyecek olsam Safiye'ye mi söylerim? Seni camdan çıkarken görmüş, anlamış tabii.
Ne oldu, korktun mu Cüneyt? Safiye'nin ağzı boş, azıcık da aptal. Her an birine söyleyebilir yani, değil mi? Hı? Korktun mu? Kaçıp gitmek istiyorsun değil mi? Ya söylerse? Bana şantaj yaptı. Para istedi. Ben de yok deyince söylerim dedi. Ben de boğmaya kalktım. Ölü gibiydi. Katil olduğumu düşündüm, kaçtım. Sonra da... Neyse ya. Sonrası da var ama sana anlatmak için ağzımı yoramayacağım. Senin bilmen gereken tek şey... Senin bu korkaklığın yüzünden ben hem oğlumdan, hem ailemden, hem de canımdan oluyordum. Senin için değer miydi? Asla. Oğlum için değer miydi? Tabii ki değerdi. Şimdi çık git. İster camdan, ister kapıdan, canın nereden istersen. Yeter ki çık. Çık.
Sabahtan beri gözünün içine bakıp duruyorum. Bir şey söylemeyecek misin bize, ha? Bir açıklama yapmayacak mısın? Kimler kaçırdı Gülsüm'ü? Bir şey söylemeyecek misin? Böyle oldu bitti gitti mi diyeceğiz?
Ne kaçırması ya?
Dayı.
Ne de olsa Aslı'nın kaynanası. Birbirlerinden etkilenmişler tabii. Uyumunuzun da maşallahı var. Ne kaçırılması? Gülsüm kendi kaçtı.
Evet, kendi kaçtı. Neden acaba?
Sen her lafa karışma.
Niye karışmıyormuş anne?
Bitti diyorsam bitmiştir. Bizimle uğraşan biriydi. Gözdağı vermek için bir delilik yaptı. Cevabını da aldı. Gülsüm kızım iyi misin?
Tabii, gayet iyiyim. Kafama silah dayandı. Bir sandalyeye bağlı kaldım. Daha dün ameliyattan çıkmış abimle Aslı beni gelip kurtarmasaydı belki de şimdi ölmüş olacaktım. Ama dediğim gibi gayet iyiyim.
Benim tadım kaçtı. Size afiyet olsun.
Hatta daha da iyi olacağım. Sorduğun için teşekkür ederim dayı. İzninizle.
Afiyet olsun.
Kalk Safiye kalk.
Ne kaçırılması ya? Ne oluyor? Cevap versenize, Gülsüm'ün anlattıkları doğru mu?
Sen bu işe karışma.
Neden karışmıyorum? Ben bu evde yaşamıyor muyum? Hı? Ha tabii sen bu evde ruh gibi dolaştığım günlere takıldın kaldın değil mi anne? Şimdi karşında soru soran biri olunca da şaşırdın.
Kalk sofradan.
Fark ettin mi bilmiyorum ama masada zaten kimse kalmadı. Geliyor musun Cüneyt?
Ferhat?
Kusura bakma, tatlı uykunu böldüm. Konuşalım mı? O it, o it Gülsüm'ü kaçırıyor. Beni doktoru yakmaya kalkıyor. Sen de şantiyede oyalanıyorsun. Eyvallah. Eyvallah, iyi tamam. Senden bir şey istemiyorum. Yapma da zaten. Ama o şerefsizi bana vereceksiniz. Nerede saklanıyor? Nerede yaşıyor? Bana söyleyeceksin. Bir bilgi ver bana, bir tanıdık bir şey.
Bilmiyorum oğlum. Adam gerçek bir hayalet gibi. Sana hikayesini anlattım. Hapisten çıktıktan sonra izini kaybetmiştim. O saçma sapan videolar gelene kadar da bir şeyden haberim yoktu.
Ben hayaletlere inanmam. İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.